Bir klinik araştırması milyon dolarla başlıyor. Bana diyor ki birkaç üniversiteden talep geldi. Klinik araştırması yapalım diye. Olur yapalım dedim. Ben hazırım, hemen yapalım. Klinik araştırması yapalım. Para, maddiyatı kim karşılayacak? <laughs> Milyon dolar lazım. Bu bir klinik araştırması milyon dolarla başlıyor. Bir tane vatandaş diyor ki bana, siz klinik araştırmalarından bahsediyorsunuz da klinik araştırması yaptınız mı? Para var mı ki yapalım? Milyon dolarla başlıyor. Dünyanın diğer ülkelerinde hepsini devlet karşılıyor. Bu vatandaşlar, bunların profesör, doktor, bu klinik araştırmalarını yapanların hiçbirisi zengin değil, milyoner değil ki. Nasıl yapsın? Planını sunuyor, diyor ki ben şöyle klinik araştırması yapacağım. Maliyeti şudur. Devlete diyor ki tamam. Al sana şu kadar milyon dolar yap. Yapıyor. Türkiye'de klinik araştırması yapılamıyor. Neden yapılamıyor? 200 tane üniversitemiz var. Üniversitelerin eğitim seviyesi lise seviyesi. Eğitim seviyesi düşük. Eğitim seviyesi düşük olursa ne olur? Hiçbir şey olmaz. İnşallah ileride olur. Yani 200 üniversite yerine 50 üniversitemiz olsaydı ama kaliteli olsaydı daha iyi olurdu. Üniversiteyi bitiriyor. Ben eleman alıyorum. Geliyor. İşe başlıyor. Yazdığını okuyamıyorum. Kargacık burgacık böyle bir şeyler yazıyor. Ya ne yazıyorsun? Ben okuyamıyorum ya. Veyahut da telefonu alıyor, adres yazamıyor. Üniversite bitirmiş. Ne olacak? Kalite düşük. 200 tane üniversitem var, kalite yok. Ne oldu? Hiçbir şey olmaz.